Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video atamıyordum çünkü üzerinde çok yoğun çalışmış olduğum bu videoyu hazırladım. Belki de bu zamana kadar hazırlamış olduğum en aksiyon dolu video olacak. Videoların çoğu Ardahan Damal'dan, Deli Çoban Kenan Demirel'den geldi. Kendisini saygıyla selamlıyorum buradan. Çok güzel videolar gönderdi bize. Birbirinden çekişmeli videolara geçmeden önce bu videoda görmüş olduğunuz kurt adamı da yine sizlere daha güzel videolar hazırlamak için. Evet arkadaşlar, sizler like butonuna tuşladığınıza göre direkt kurt videolarına başlayalım. Az önce bahsettiğim gibi Ardahan Damal'dan bir görüntüyle başlıyoruz. Şu an kurdun biri sol tarafta, dikkatli bakın, ekrana doğru yaklaşıyor. Hedefinde küçük bir fino var. Dikkatli izliyoruz. Şu an diğeri de sağdan geldi. Planlı bir hareket fark ettiğiniz gibi. Şu an sadece Fino'yu kışkırtıyorlar. Evet. Fino çıktı. Diğeri dikkatini dağıtırken diğeri arkasından geldi. Şu an Fino'yu götürmek istiyorlar. Tabi olayların rengi bu saatten sonra değişiyor. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Fino'yu aldılar. Ancak unuttukları bir şey var. O çiftlikte sadece bir tane Fino yok. Diğer arkadaşları bakın şu an Fino'yu götürürken bir kangal ve diğer Kafkas çoban köpeği kurtları kovaladı. Gördüğünüz gibi. Ama maalesef kurtaramadılar. Şu an tekrardan köpekler bu tarafa geliyor. Diğer görüntüyle devam edelim. Az önce kovalayan köpeklerin birine yine bir baskın oluyor kurt tarafından. Biri dikkatini dağıtırken şimdi diğeri gelecek kadraja.
Kenan Demirel'in anlattığına göre burada aslında sekiz tane kurt var ama sadece iki tanesi kadraja girmiş. Köpeğe yaklaşamıyorlar. Gerçekten çok cesur bir köpek. Hiç geri vites yapmıyor gördüğünüz gibi. Kurtlar da zaten onun cesur bir köpek olduğunu bildikleri için fazla ısrarcı davranamıyorlar. Bu videoyu dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane köpeğe, az önceki siyah köpek, bu da Fino'yu kovalayan, kurtları kovalayan köpeklerden Kafkas çoban köpeği kurtlarla mücadele giriyor. Yaşlı bir köpek. Tabii onun lehine burada kurdun en çok korktuğu varlık insanlardan kaçıyor kurtlar. Bu şekilde kurtuluyor. Bir başka görüntüyle devam ediyoruz. Kahramanımız burada. Şimdi kurtların her zaman senkronize çalışmaları. Biri sağdan biri soldan geliyor. Dikkatli izleyin. Şimdi köpekler bu sefer bir değil iki. Evet, biri çıktı, diğeri de çıktı. Bu sefer kurtlar saldırıyor. Senkronize bir şekilde. Sadece bir köpeğe odaklanıyorlar dikkat ettiyseniz. Ama bu sefer yemedi. Şimdi uzak doğudan bir video ile devam edelim. Bir kurt ve diğerleri Tibet mastifleri. Dikkat edin. Kurt büyük görünmeye çalışıyor. Aslında bu kurtlar biraz daha çakala yakın ırklar. Şimdi köpek sayısı dört oldu. Düzeltiyorum, üç oldu. Diğer üç kurt da desteğe geldi. Tibet mastifleri üç kurdu savuşturuyor ama kurtlar hala leş üzerinde hak iddia ediyorlar. Leş de muhtemelen bir köpek olabilir yine. Güzel, güçlü bir görüntü. Evet, şimdi kurt tekrardan yaklaşıyor. Köpeği de yalnız bırakmış durumda diğer arkadaşları. Başka bir görüntüyle devam ediyoruz. Yine bir kurt videosu. Koyunu görüyorsunuz. Kurt baskın yapmış. Şu açıdan izlediğimizde görüntünün devamı çok kanlı olduğu için paylaşamıyorum ama netice bu şekilde. Devam edelim. Köpek şu an kovaladığı bir tavşan mı tilki mi tam belli olmuyor ama mükemmel bir kovalama olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Uzun soluklu bir kovalamaca. Köpek ısrarcı.
Şu an daha yakın bir görüntü alıyoruz. Muhtemelen tavşan. Ama yine aynı köpek. Bir sonraki videoda dikkatli izleyin. Tilkiye bakın şimdi. Kovalıyor. Ancak bu sefer tilkinin zekası daha pratik olduğu için köpek başa çıkamıyor. Ayı videolarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer bu zamana kadar hiç yayınlamamış olduğum değişik ayı videoları var. Köpeklerle, Anadolu çoban köpekleri ve kangallarla birebir karşılaştığı videolarla devam ediyoruz. Köpeklerin ayıya daldığı videolar var. Genelde bu videolar biliyorsunuz Kars Sarıkamış'ta çekiliyor. Şimdi dikkatle izleyelim. Bir leş var. Arkada insan. Çok ama çok iri bir ayı. Boz ayı. Kars Sarıkamış'tan yine güzel bir görüntü. Şimdi dikkatli izliyoruz. Köpekler geliyor. Bir tanesi geldi. Hemen ayı tarafından püskürtüldü. Bakın tekrardan. Ama pes etmiyor. Ayı leş üzerinde hak iddia ediyor. Şimdi şu açıdan kameraman biraz net çekememiş. Heyecan tabii. Kolay bir durum değil. Köpek zincirini kırmış görüyorsunuz. Zinciriyle birlikte gelmiş ayının yanına. Şu an ayı tedirgin olmuş durumda ama gerçekten bu ayıya en az dört tane beş tane köpek dalması gerekiyor. Eğer bölgeden uzaklaştırmak istiyorsa. Ama benim size nacizane tavsiyem, asla bir köpeği ayıyla baş başa bırakmayın. Şimdi köpekler orada birbirine girmiş durumda. Ayı tabi burada karlı çıkan. Video hala devam ediyor. Köpeklerin dövüşü bittikten sonra bir başka köpek geliyor. <laughs> Gördüğünüz gibi sadece ayıya dönmesi yeterli. Devam ediyoruz. Ayı bütün tehdidi uzaklaştırdığına göre artık leş üzerinde hak iddia edebilir. Siz siz olun arkadaşlar, bu kadar ayılara yaklaşmayın. Domuz videolarıyla, kovalamacalarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine çok güzel bir domuz videosu var. Birazdan göreceğiz. Burada da domuzlar, domuz daha doğrusu alfa bir domuz, yalnız domuz kaçıyor köpeklerden. Bakın döndüğünde köpekler tekrardan geri vites atabiliyorlar. Bu videoda ise dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu an köpekler domuzu kışkırtmış durumda. Takım çalışması. Bu köpekler gayet zeki.
Şu an domuz çıkıyor. Diğer köpek de onu kovalıyor. İki köpek de ona katılacak ama bundan sonra biraz işlerin rengi değişecek arkadaşlar. Dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Çok heyecanlı bir video. Videoyu çeken çok titremiş çünkü gerçekten aksiyon dolu. Şimdi domuz kendine uygun bir yer arıyor aslında. Evet, şimdi domuz döndü. Köpeği kovalıyor. Üstünlüğü ele aldığında domuzlar dönüyor. Bu bilginiz olsun. Bu videoda sizlere aslında bazıları ders niteliğinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolar bitmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Daha çok videolar gelecek inşallah.